Merhaba değerli işletme sahipleri. Bugün size köpek balığı sendromundan bahsetmek istiyorum. Diyeceksiniz ki nereden çıktı bu köpek balığı sendromu? O kadar ilgili ki şirketlerle. Şimdi bugünlerde birçok işletme sahibiyle e, konuşuyorum, e, toplantılar yapıyorum, webinarlar yapıyorum, orada tanışıyorum. E, şimdi özellikle ekonomideki belirsizlikler, işte pandeminin getirdiği etkilerin ne olacağının bilinmemesi e, gibi konular nedeniyle işletme sahiplerinin son derece kararsız e, ve şaşkın olduğunu görüyorum. Halbuki bu dönemde yapılacak en büyük hata hareket etmemek, aksiyon almamak. İşte burada köpek balığı sendromu ortaya çıkıyor. Şirketlerle çok benzeştiriyorum ben. E biliyorsunuz ki köpek balığı e, su altı dünyasının en tehlikeli canlılarından bir tanesi. İşte bu tehlikeli olan e, canlının hayatını sürdürebilmesi için yapması gereken tek şey hareket etmek aslında. Çünkü köpek balığının hareket etmediği vakit kalbinin durduğunu ve öldüğünü biliyor. İşte işletmeler de aynen böyle. Etrafınızda ne kadar belirsizlik olursa olsun, bu dönem içerisinde e, son derece karamsar bir takım e, konuşmaları duyarsanız duyun. Bu dönem içerisinde kararları ertelememeniz, hareket etmeniz, aksiyon almanız, dur bakayım yaklaşımından uzakta olmanız son derece hayati işletmeniz için. Evet değerli işletme sahipleri, e, alacağınız en büyük risk hiçbir şey yapmamaktır. Lütfen etrafınızdaki fırsatlara farklı gözlerle bakın, kararlarınızı ertelemeyin, hareket edin, aksiyon alın. İyi günler diliyorum.